Merhaba, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı enginar yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz 5 tane enginar, 1 orta boy patates, 1 orta boy havuç, 1 orta boy soğan, 1 su bardağı bezelye, yarım su bardağı zeytinyağı, tuz, 1 küp şeker, 1 limon suyu. Şimdi yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. Enginarlarımızı ben limon ve bir tatlı kaşığı un karıştırdığım suyun içinde kararmaması için bekletirken soğanlarımı küçük küçük küp şeklinde doğruyorum. Soğanlarımı küp şeklinde doğradım. Şimdi geniş bir tavamıza soğanlarımızı alıyoruz. Yarım su bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. Tavamızı ocağa alıyoruz. Ocağımızı açıyoruz. Soğanlarımızı çok hafif yumuşayana kadar kavuruyoruz. Zeytinyağlı enginar bildiğiniz gibi çok lezzetli, çok vitaminli, besleyici bir yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, soğanlarımız kavruluyor. Biz tuzunu ekleyelim, küp şekerini ekleyelim. Evet, şimdi artık enginarlarımızı ekleyebiliriz. Şöyle enginarlarımızı suyun içinden alıyoruz. Bu şekilde. Üzerine bir bardak su ekleyip kapağını kapatıp biraz yumuşamasını bekliyoruz. Altı açık şekilde. Çok pişmesine gerek yok. Tekrar pişireceğiz. Birazcık pişsin yeterli. Enginarlarımız pişerken biz garnitürünü hazırlayalım. Havuçlarımızı ve patateslerimizi küçük küp şeklinde doğrayalım. Garnitürleri kavuracağımız tenceremizin altını açtık. İçerisine 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Garnitürümüzü içerisine boşaltıyoruz. Bezelyeyi de boşaltıyoruz. Garnitürümüzü birazcık kavuracağız. Çok pişmeden biraz kavurmamız yeterli gelecektir. Çok az tekrar tuz ilave ediyoruz. Evet, patateslerimiz ve havuçlarımız biraz yumuşadı. Bezelyelerimiz zaten konserve bezelyeydi benim. Daha çabuk pişiyor biliyorsunuz onlar. Bu kadar yeterli. Şimdi altını kapatıyorum. Enginarlarımızı doldurabiliriz artık. Enginarlarımız da yumuşadı. Tenceremizin altını kısalım. Hiç kapatmaya gerek yok. Enginarlarımızı yemeğimizin suyundan içlerine birer kaşık aldığı kadar koyalım. Garnitürlerimizi de enginarlarımızın içine bu şekilde dolduralım.
Enginarın tam zamanı, tam mevsimi, her şeyi mevsiminde tüketmek tabii ki çok güzel bir şey. Biz de mevsiminde enginarlarımızı tüketiyoruz. Evet, bu şekilde doldurduk. Bir tane limon suyunu üzerine ekliyoruz. Kapağını kapatıp altını kısıyoruz. Enginarlarımız yumuşayana kadar pişiriyoruz. Çatalla kontrol edip pişip pişmediğini anlayabiliriz. Zeytinyağlı enginarımız pişti. Şimdi altını kapatabiliriz. Ben çatalla kontrol ettim. Gayet de güzel pişmiş. Şimdi ben servisimi hazırlarken siz de kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet, servisimiz hazır. Siz de bu muhteşem lezzeti benim gibi dereotuyla süsleyebilirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız beni ayrıca Instagram'dan Nergiz'in Mutfağı YouTube hesabından da takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.